O kırk tane tüpten iki bin dört yüz tane kamyon, iki bin dört
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Özhaseki, Intertex Fuar Alanı arkasındaki dip çamuru temizliği bölgesinde incelemelerde bulundu.
Bu bölge bizim Türkiye'nin belki de can damarı diyebileceğimiz bir bölge. Ticaret olarak, sanayi olarak, finans olarak e, her türlü Türkiye'nin bağımlı olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Böyle bir bölgede bizim yıllar öncesinden başlayan bir takım ihmallerin getirmiş olduğu bir kirlilikle geçtiğimiz yıllarda karşı karşıya kaldık. Gençliğim buralarda geçti. O yüzden çok iyi biliyorum bu bölgeyi. Geçmişte bundan yirmi yirmi beş sene kadar önce kokudan durulmazdı bu çevrede. Ee, o sıkıntılara tedbir alınamadığı için geçtiğimiz yıllarda müsilaj dediğimiz bir bela ile de karşı karşıya kaldık. Bunun en büyük sebebi bir taraftan tarımsal, bir taraftan evsel, bir taraftan da fabrika atıklarının denizde kontrolsüz bir şekilde arıtılmadan, temizlenmeden verilmiş olması. Yıllar içerisinde dipte biriken bu çamurlar e, o ekosistemi bozuyor. Balıkların beslenme alanı olarak görebileceğimiz o yosun bölgesiyle tamamıyla irtibat kesiliyor. Onların üzerine çamur kaplayınca oksijen de kalmıyor ve hayatiyet yavaş yavaş son buluyor. Eğer siz buna tedbir almazsanız karşınıza kocaman bir balçık, bir belki de batak alan gibi bir problemle de karşı karşıya kalıyorsunuz. O yüzden çok acil olarak yapılması gereken burada bu tür bir faaliyete başlamaktı. Bundan zaten iki yıl kadar önce Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Alanı ilan edildi. Ve geçtiğimiz yılda bu işin kontrolünün yerinde bulunan yerel yönetimlerimizin daha kolay, daha rahat ve her an takip sistemiyle kolayca yapabileceği düşüncesiyle biz birlikte Kocaeli Belediye'mizle birlikte ihaleye karar verdik. Belediyemiz bunu yaptı. Şu anda ilgili firma çalışıyor. Çalışmalar da düşündüğümüz gibi gidiyor. Bir gecikme yok ve planladığımız şekilde süren bir çalışma var burada şimdi. İnşallah süresi içerisinde birinci etap bitince ikinci etaba da devam edeceğiz. Ve buradan otuz üç milyon metreküp kadar bir çamur çıkaracağız. Onu kurulaştıracağız biraz daha, sıvılaştırmadan uzaklaştıracağız. Ve Marmara'da bundan yıllar öncesindeki gibi asli haline yeniden dönecek. Burada hayat yeniden canlanmış olacak. Ne koku kalacak ne de bizim e, tehdit olarak gördüğümüz müsilajlar bir daha buralarda inşallah gözükmeyecek diye düşünüyoruz.